Merhaba sevgili yengeçler. İş hayatınızdaki çeşitli maddi meselelerin üzerine eğilebileceğiniz bir gündesiniz. Bu meselelerle uğraşacak enerjiye sahipsiniz. Gerçeklikten kopmaz ve mantığı ön plana alırsanız iyi hamleler yapabilirsiniz. Bugün 1 Ağustos 2015 Cumartesi, Satürn günündeyiz. Kova burcunda ilerleyen ay sosyal ve toplumsal konulara dikkat çekiyor. Özgür ve yaratıcı enerjilerle farklı ve orijinal konularla ilgilenmek isteyebiliriz. Arkadaşlarımızla birlikte zaman geçirmek için uygun bir gündeyiz. Sabah ve öğle saatlerinde ay Koç burcundaki Uranüs'te seksil açı yapacak. Daha heyecanlı ve huzursuz hissedebileceğimiz bu saatlerde ani gelişmeler günlük planlarımızda değiştirebilir. Akşam saatlerinde ay aslan burcundaki venüs ve jüpiterle karşıt akrep burcundaki satürne kare açı yapacak. Kişisel zevkler, ilgi ve sevgi beklentimiz artabilir ancak kendimizi kısıtlanmış ve engellenmiş hissetmemiz de mümkün. Aile büyükleriyle ilgili sorumluluklar zorlayıcı olabilir. Dolaşım sistemi kronik tansiyon ve kalp sorunlarına karşı da dikkatli olmalıyız. Müzik Gençlik yıllarını geçiren